böyle ağır bir yenilgi tablosu olarak görmek o asla ve asla benim kabul edeceğim bir şey değil.
Bu yüzsüzlük artık ya. Bu vallahi yüzsüzlük. Bu yüzsüzlük. Sen bak yani Özgür Özel'in, grup başkanınızın deyimiyle söylüyorum. 100. yılda Erdoğan'a teslim ettiniz. Bu seçimi kaybettiniz ki Özgür Özel eğer bu olursa orada durmamak lazım. Demek ki biz başarısızız demişti. Bu gençler kalktı oradan oraya para, ceplerindeki son paralarını verip oy vermeye gittiler. Pankartlar hazırladılar, işte mitinglere geldiler. Ki partinizdeki gençlerin ne kadar çok çalıştığını yine aynı şekilde biliyorum. Yani içerideki emekçi insanların. Millet umudunu bağladı. Bu seçimi kaybetti adam. Ve diyor ki ağır bir yenilgi değil bence. Kendi deyiminizle söylüyorum işte, eğer bu seçim kaybedilirse bir daha parlamenter sistemi konuşamayız diyordunuz. Bu seçim kaybedildi ve diyor ki ağır bir yenilgi değil hacı. Bak sen yahu, bak sen, o dalga geçiliyor ya şu an. Vallahi şu an Türk milletiyle dalga geçiliyor. Başka hiçbir açıklaması yok bunun.
Sizin de kabul